Oğlum o kadar iyi oynayacağız ki çok şaşıracaktır.
Melih İsmail'i kurtardığın yerde mi?
Şaşıracaktır. Başlattım süreyi.
Kanka bu başlangıçlarda birisi eğleniyor.
Evet, o eleni ben de gördüm az önce.
Kim elendi bu sefer?
Az önce gördüm eleni.
Gel abisi.
6, 5, 4, 3,
Öpeyim mi? <laughs>
Ben öptüm.
2, 1. Geliyoruz abi.
Of, buradaki yakışıklı kim ya?
Aa, galiba düşündüğüm yer abi.
Alper'im gelmiş. Uf.
Şey engebeli alanda bir. Engebeli alanda biri.
Evet, düşündüğüm alanda şu an.
Lan ne alakası var ya? Allah Allah.
Hoppa. Allah. Kanka bana çarptı ya engebeli alanda.
Kanka ben oradan çok yakın bir şekilde kaçtım.
Engebeli alanda atlayan kim?
Ay Allah.
Benim.
Alev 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 alev.
Melih var ya.
Vallahi güzel.
Allah! İsmail'in kucağına düştüm.
Onlar seni sevmiyorlar, bir günler geri dönemiyorlar.
<laughs> Ya.
Kanalizasyondayım.
Biri
Kanalizasyondayım. Oradan atlama Mehmet, oradan atlama.
Uf, uf, uf.
Sakın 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 atlama. İsmail'in kucağına, aa, Kaan'ın kucağına düştüm ben.
Atla Mehmet at.
Abi.
Ya internet.
Ben engebeli alanın üstteyim, başımda Kaan'ın.
Melih geliyor. Gelmiyor. Geliyor. Gelmiyor. Geliyor. Gelemedi.
O ben değilim oğlum. Ne alakası?
O Alper o oğlum ya.
Alper'miş. Küçük şakalar.
Yardıma gelen var mı ya?
Ben.
Buradayım be, buradayım.
Oh abi ben iki kişi bunları nasıl halledeceğim ama?
Ben. 3 kişi kankam düzelteyim.
Oğlum sen neredesin? Ya benim pingim çok.
Hayır. Hayır.
İsmail sen gerçekten pingden beni görmüyor.
İsmail.
Adamın gözünün önündeydim ya. Yazık lan adama.
Evet, Mehmet yanlışlıkla fake attı Kaan'ı.
Oğlum kaçın lan oradan.
Sağ olun beyler, ne güzel bir kaçış oldu ya.
Kanka İsmail'in hayat umurunda değil ya kanka.
İsmail. Ooo. İsmail o neydi öyle?
Beyler biri sanayiden köprüye atladı abi. Ay sanayiden şehre atladı.
Adam nerede beni?
Sanayiden köprüye atladı da kral bir şey söyleyeceğim.
Yaka...
O birisi köprüye çıkıyor.
Büyük şehri.
Lan diğer taraftan kapatsana köprüyü.
Allah İsmail.
Tamam ben Alper'i kovalıyorum.
Allah iman.
Ya.
Beyler ikisi de büyük köprünün sanayi tarafında, biri şehir tarafına gidiyor. Sıkıntı var.
Gidemiyor bu arada, gidemiyor.
Yakalan.
Hızlı giderseniz yetişemez.
Kanka çok zor ya.
Hop
Yok.
Hmm.
boom.
Kanka ben köprünün altından bekliyorum abi. Köprünün altındayım. Açık.
Köprünün altında yakalandım.
<laughs> Lan nasıl yapamadın onu abi? Oo.
Mehmet topukla.
Sanayi bölgesinden geldim. Birini kovalıyorum şu an.
Aferin. Ben birisini kovalıyorum kral.
Dört kişiler ama olsun.
İsmail'e çağırdım beyler.
Merhabalar.
Ben çağırdım bu sefer.
Neredesin?
Kanka direkt kanalizasyon çıkışındayım.
İsmail nerede peki abi?
Hangi?
Keşke İsmail'in de infosunu verseydin.
O da yanımda.
İyi abi.
<laughs>
Oy, gaming. Gaming.
Hay ananı sikeceğim.
Oh!
Yeşil
Oh!
Oh.
değişmem demiştin.
Beni alsaydınız ya.
Halime baksana. Ah sana
Oğlum araba durmuyor.
Oğlum ya Melih Baba burada oğlum ya.
baksana.
Kanka harbi araba durmuyor.
Sakin ol biraz.
Araba durmuyor beyler.
Beyler
Korkanın çocuğu, korkanın çocuğu bum olsun.
Alper geç arkaya arkaya geç arkaya.
Ah, o gol yaptım. İsmail gol oldu. İsmail içeride kaldı.
Oğlum
yakalanan var mı benim?
Oğlum çık.
La geri git.
Çık. Çık.
delikte kaldım.
Kanka araba kalkmıyor kalkmıyor vallahi.
Oğlum delikte kaldım ben.
Tamam sil çık sil çık sil çık sil çık.
Kanka vallahi araba kalkmıyordu kanka.
İsmail tamam hemen sil çık.
Ya oğlum ben adamları İsmail'den daha çok görüyorum. İsmail sen neredesin bro?
İsmail kanka.
Oğlum bak beni görüyor musun? Gol oldum ben.
Of.
Ananın.
Onlar seni seviyorlar, günler geri dönemiyorlar.
Ya vay amına koyayım ya.
Kanka Deniz niye patladık ya?
Yanımızda.
Oğlum bunlar niye öldü amık?
Bitti mi lan?
Ben gol oldum.
Yo ben kanka ben <laughs> Melih beni ezdi ya.
Sen tekrardan araba yap.
Ya.
Sen tekrardan araba yap.
<laughs>
Deniz gel abi bir. Şurada hemen oluştur bir tane.
Değişmem demiştin haline.
Holy shit lan, bu ne ara geldi?
Holy shit.
Tamam.
Holy shit.
<laughs> Ah sana, ah sana.
Arada yazdan sonra.
Deniz.
Oy! Son anda hocam, son anda.
Buradan gel. Bak beni biri gördü dönerken.
İsmi oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Yapacak bir şey yok kanka, arkada Kaan var.
Oy! Oy!
Kaan, Kaan yap.
Oh my god!
Kaan yap.
Aman b. Abi buraya girmekten başka şansım yok. Tutturamazsam
Onlar seni seviyorlar, günler geri dönemiyorlar.
sıçtım ama. Az sıçmadı.
Ah siktir ya.
Kaan ne yaptın?
Beyler beni kurtarabilecek var mı ya?
Helal lan helal oğlum. Deniz sen nesin?
<laughs>
Deniz yanlışlıkla fake attı.
Beyler benim başka kimse
Hoppa!
Değişmem demiştin
yok ya beyler, benim
Hoppa!
halime baksana.
Oy!
Ah sana baksana.
Alper neredesin Alper?
kanka neredeyim?
Of, of top ettim of.
Yeşil alanın
Of.
Lan Deniz bir sus oğlum bir sus.
kanka yeşil alanın ha, biri geldi yanıma.
Ben biliyorum Alper'in yerini.
Kanka yeşil alanın bak yeşil alanın tam
Neredesin Alper bir dakika.
Deniz.
tersi çıktığımız yerde
Bana da vurdu ya yanımda.
Boş Chiesa düzeltti Chiesa! Federico Chiesa!
ana bölgeden tam tersi kanka ikisi de burada.
Şakalar.
Kanka ana bölgeden sağ sağ yaptığımız yerdeyim.
Kaan Kaan Deniz'in arkası tut Kaan.
Tutuyorum.
Kanka tam yani tam tersi çıkışından mı?
Ne diyorsun kanka, tam tersi çıkışından mı?
Abi ben de anlamadım.
Kanka bak ana bölgeye geliyorsun ya.
Kanka,
Bizim hiçbir zaman gitmediğimiz bir taraf var sol tarafta.
Gördüm. Bana çarptı.
Dokundum. Melih, Mehmet kaldı be.
Abi
Neredesin oğlum siz,
Hadi gene iyisin, hadi
anlayana kadar var ya.
ben anlamadım.
gene iyisin Kaan var ya ben olmasam.
Hala anlamadım.
Eyvallah eyvallah.
Ya kanka gerçekten nereden çıktığımız yerin zıttında diyorsunuz oğlum.
Kaç dakikan kaldı Deniz?
Bu ne kadar mantıksız bir cümle.
kanka her zaman çıktığımız yerin diğer tarafı yani.
Deniz kaç saniyen kaldı?
Abi ben 25'teyim şu an.
Lan oğlum şehir tarafının sağında desene direkt.
Ananın ama ooo.
Tam Mehmet'e vuracağım.
Deniz sakin.
28, 29, 30, 31,
Bu benim, bu benim, bu benim.
30 30
32, 34,
Aa ne kadar var?
1.37.
O kimse kaçsın beni kurtarabilir belki gene.
35, 36, 37, 38.
İsmail sen neredesin?
Mehmet kanka kaçmayı denesene ya.
Araba bozuldu kanka, araba bozuluyor.
39, 40, 41. Bir ara
Ay
Mehmet'e vurdum.
tamir et.
Vurdum vurdum.
Gitti gitti.
Tamam hadi öyle.
Oğlum ben çok iyiydi bu round ya. Her şey oldu oğlum
Bu roundda ben
Bunlar
bu.
harbi var ya base'de Melih yaptığım hareketleri bir görsen.
güzeldi. Ben gördüm oğlum.
Deniz var ya deli yaptı.
Ben
He.
Başlatıyorum süreyi.
ıcıkın
Başlattım.
Ben...
o vıdı dı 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 yapan kim?
Sakin hocam sakin. Sakin hocam sakin, adamın hayatı kaydı.
Hoppa.
Hocam bari düzeltin de gidin.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şşş, sakin. Burada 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 dur. Veya buradayız tamam mı? Herkes burada. Calm down.
Gelin abi.
Calm down. Aynen öyle. Aynen aynen. Toplan oraya. Toplan oraya.
Dur dur dur, gelme gelme dur, ben geçeyim oraya.
Ananı. Ananı ananı.
Kanka neredeler la?
Kankam çok belli ettiniz.
kanka düz beyaz adam.
Ah sana vah sana arada
Deniz
Oğlum yeşil bölgedeyiz lan.
yazar.
kovalıyorum.
Ne düz yeşil alanı. Yeşil bölgedeyiz oğlum.
Allah.
Kanka yeşil bölge, engebeli yeşil bölgeden kaçın hemen. Ah çarptım. Benim peşimdeki kim, Mehmet mi?
Evet.
Perfect.
Of yanı bir vermişim var ya, böyle bir kontrol yok. Aa ikisi de peşimde beyler.
Gitme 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 gitme.
Beyler ikisi de peşimde, ikisi de peşimde.
Gelme komutanım, gelme gelme gelme.
İkisi de sahil yolunda beyler. Beyler benim selam okundu.
Mehmet diğer taraftan gitsene oğlum ya.
Benim selam okundu. Benim selam okundu. Harbiden sıçtım yani. Vallahi çok patır patır.
Mehmet başka bir yere git. Mehmet başka bir yere git.
Sen yakalanmış mıydın Melih? Ha, şeymiş.
Onlar seni seviyorlar.
İsmail gitti zaten ha.
Yok oğlum benim internet kötü ya.
Hoppa! Mehmet'i top etmeceler. <laughs> Kanka
Neredesin?
Mehmet ne mal adamsın ya.
base'deyim. İkisi de peşimde beyler. Ne olur base dışında her yere gidebilirsiniz.
Ya Mehmet kanka bak Mehmet
Mehmet peşimde.
<laughs> Bak Mehmet.
adama çarpmaya çalışırken kanka sağa ya da sola kırmıyor.
Kanka Mehmet galiba benim izimi kaybetti ya.
Oğlum, keşke daha önce gelseydin ya.
Bu kadar da olmaz yani.
Ya hapşurdum.
Sanayi köprüsündeyim.
Evet İsmail'e çarptı.
İnternetim kötü.
Sanayi köprü.
Kanka İsmail Sanayi Köprüsü'nün orada işte.
Büyük köprü mü?
Evet, büyük köprü. Biri kurtarabilir beni.
Oranın tam yokuşunda.
Biri kurtarabilir beni.
Alper koş.
Koşuyorum koşuyorum.
Büyük köprü sanayi.
Oy.
Çarptım. Kanka sen önce çarp. Lan.
Çarpmadın.
Çarptım lan.
Mehmet çarpmadın gerçekten. Kayıt var gösteririm.
Kanka ben de çarptım.
Kayıt var gösteririm.
Deniz. Bu arada Mehmet bende de çarpmadın.
Tamam 2'ye 1.
Ben de çarptım.
O çizik sesi diye duyduğun şey benim köprüye çarpma sesimdi kanka yüksek ihtimal.
O da olabilir.
Köprüye dayadım kendimi çünkü.
Mehmet diğer tarafa baksana.
Sen kapat yani.
Herkes kaçtı mı?
Bu önümdeki kim abi ya? Of.
Mehmet.
Of koydum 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 koydum. <laughs>
Oğlum o kadar yanladıktan sonra sence koydum demenin bir şeyi mi var?
Sen geldi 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 Mehmet geldi.
Oh, of. Oğlum havada.
Koydum var ya. Sana bir koydum.
Mehmet onu tut. Mehmet onu tut.
37.
Oğlum İsmail nerede?
Kaan biraz.
Kovala ona git ona git ona git ona git ona git. Gitme gitme vazgeçtim gitme gel buraya Mehmet gel buraya.
Gitme dur diyemedim. Dırı dırı dı dırı dırı.
Hadi Deniz.
Oy!
Oy.
Of! İsmail çık artık sen benim varisimsin.
<laughs>
<laughs> Oy! Bana çarptı mı?
Abi.
Abi ya Alper'e çarptım aslında.
Geri dön, geri dön.
Gitme gitme gitme. Hayır.
Tamam ona da çarptı.
İsmail kaç, İsmail kaç, İsmail kaç.
Kanka
Abi ben ne yapıyorum? Pardon pardon beyler, ben bitti sandım.
İsmail kaç, İsmail kaç, yapma onu, onu yapma.
Geri dönüyorum aynı yere.
O İsmail gameplay. İsmail baba pro musun? İsmail ne yapıyor?
kanka vur. Ya vursana şunu.
<laughs>
<laughs> İsmail ne yapıyorsun oğlum?
İsmail babam bunu.
Süre başladı.
Gerçekten.
Deniz gel.
Süre başladı, süre başladı, süre başladı.
Çünkü ben net bir şekilde geliyordum. Pardon Alper. Ve yani hiç kimse böyle ben yokmuşum gibi davrandılar.
Yok, ben düz duvara çarptım abi.
Sonunda yakalandı.
Olsun
Ne oldu lan? Ne
Dön
olsun hiçbir şey olmaz.
anlatıyorsun?
abi dön dön abi. Allah.
Ya dinleseydin anlardın işte.
Melih gel Melih gel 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 Melih gel Melih yapma Melih gel gel.
Ya Melih kızma bana.
Başlayacak mı Kaan?
Ya okay man, okay, fuck you nigga bitch.
Başlayacak artık Kaan.
Sen bana seni sikeyim dedim. Ben üzüldüm şu anda. Ben sana diyor muyum?
Kaan hadi.
Ben sana demedim oğlum bunu.
Kaan hadi.
Kaan.
Gelin oğlum.
Of.
5 10 saniye bir sarı düşüyor.
Fikriminin... Abi bu kim de burada mal duran?
Eklemen lazım diye. Ya kısman lazım evet. Pardon.
İsmail sen ne yapıyorsun abi?
Boşal beni
Yemini.
Beyler İsmail iptal bu arada gitmiş.
yüzüne, huzur bulma
Tamam sıkıntı yok abi devam.
Harbi mi?
yüzüne.
<laughs> Ben İsmail sanıyorum bu arada. Çarptım da çarpsanız da bir şey etki etmez.
Tamam tamam bak.
Ama İsmail şu an
Ona
İsmail o yok sayalım.
saf dışı.
Nerede abi onu da söyle de en azından süresini sıfırlasın.
Bu arada kanka ben hala eğlenmedi sayarım onu.
Yok yok eğlendi kanka adam oyunu kazanır öyle.
Harbi oğlum.
Kanka ama 3 kişiye düşüyoruz ve süreden hiçbir şey kaybetmiyoruz.
Adam.
Ben 1,5 dakika olsun hadi. Bekleme.
Hayır.
Tamam mı Melih?
Yok sıkıntı yok, siz bilirsiniz ya.
Deniz sen polis misin oğlum? Evet.
Ama İsmail bir sonraki el polis olur beni ilgilendirmiyor.
Bir de hafta sonuna denk geliyor ya şunlar.
Hoppa.
O kafayı yedirtiyor.
Kanka hafta sonu denk gelmiyor adamın hep böyle ya. Melih şu abartı olur değil mi ya?
Kanka
Ne?
Ama
harbiden kanka şey var ya. Neydi onun ismi?
Hoppa bana vurdu.
Sanayinin orada şey var Mehmet. Bir tane kapalı bir alan var.
kanka ben Kaan'ı tutuyorum.
Hep saklanıyorlar. Oraya gel. La boş ver, oraya gel.
Ama ben Kaan'ı tutuyorum. İsmail komple gitti belli.
Lan oradan gelsene o.
Kanka nerede? Kaan neredesin Kaan?
He, aynen. Sen köprü altında
Melih Melih Melih'e dikkat et. Melih'e dikkat et. Melih'e çarptım. Melih'e çarptım.
Attım tekrar çarptım.
Bana dokundu bu arada. Bana dokundu bu arada.
Evet sana dokundum kanka.
Tamam kanka, Melih kıskaçta burada.
Kaan neredesin?
Hiçbir şey yapamazsın.
Kaan neredesin?
15, 16, 17.
Kaan neredesin?
Oğlum kıskaçta sana Melih burada. Ya Allah Allah.
Ha, doğru ya.
Tamam kanka, bu el de gitti amına koyayım.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle,
Harika. Mehmet
Kanka Mehmet'le
aynen öyle.
yapacağın işi sikeyim senin ben.
oynayan herkes <laughs> oyundan soğuyor.
Aynen öyle. Kim bu? Alper mi?
Kötüyüz aynen.
O sadece komutumu dinleyip bir tarafı kapatsan kazanmıştık ya.
Kötüyüz aynen.
Kanalizasyona gelme.
Deniz bu arada orada kazanamazdı kanka. Mehmet çünkü gitti orada yani dönse bile o yetişemezdi.
Abi beyler ben kanalizasyondayım ya.
Ama dinlese belki daha etkili olabilirdi. Benim belki düşüncelerim değişebilirdi.
Melih sen hala yaşıyor musun?
Kanka sahil yolunun
Yaşıyor musun derken?
Ben yaşamaz mıyım oğlum be?
oradaki kanalizasyondayım.
Kaan yakalandı mı oğlum?
Evet.
Evet ilk ben çarptım ya onu. Ben İsmail'e de, ben de Kaan'a da çarptım.
Deniz de bekliyor.
Kanka bir yerdeyim işte.
Tamam ne kadar var?
O yakalandığınız yer.
Tamam ne kadar var?
Kaan adam akıllı söyle neredesin?
4 4.40. Nasıl anlatayım oğlum?
Kanka şey
Köp atlıyoruz ya orada.
Bayağı anlatacağım.
sanayi çıkışı var ya büyük köprünün.
Gördünüz, gördü birisi beni. 1 2 3 4.
Tamam.
Kaan vallahi hiçbir info vermek falan istemiyorum.
Alper kaçtasın?
Kanka 60 falandır zaten. Allah harbi yırttı lan.
Alper kaçana kadar maybe.
Kanka yapacak bir şey yok vallahi.
Geldi paşam.
Alo.
İsmail sen polissin abi.
Hoş geldin.
Hoş geldin yavrum.
Yapacak bir şey yok.
Ya Melih kardeşim bırak artık, hadi git ya.
1 2 4
Vallahi yeter ya, git ya.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya, ak git ya. Ak git.
Allah Allah,
45
Hayır
akbaba gibi
46
gitmeyeceğim.
geziniyor ya.
47 48 49 55 saniye var, 55
Kaan bitti mi?
Lan oğlum.
56 57.
Yeter lan.
La.
Bir saniye.
Alper seni bir kere patlatayım mı ya?
Patlat be.
<laughs> İçinden geldi.
Hop!
Oh my god.
Hadi patlat.